Evet arkadaşlar, bugün alkenler konusunu ele alacağız. Alkenler denince karbon atomları arasında en az bir tane ikili bağ içeren hidrokarbonlara alken diyoruz. Alkenler aynı zamanda olefinler olarak da bilinirler. Yapılarında karbon karbon çift bağ içerdiklerinden dolayı alkenler doymamış hidrokarbonlardır. Birden fazla çift bağ içeren alkenler ise polialkinler, polialkenler olarak adlandırılır. Adlandırılmasına geldik. İki karbonlu alkenimiz etilen, aynı zamanda eten. Alkan, iki karbonlu alkanımız etandı. Alkenlerde etan yerine en, an ekin, an yerine en ekini getiriyoruz. 3 karbonlu alkanımız propandı. 3 karbonlu alkenimiz ise propen ya da propilen olarak adlandırılır. Şimdi uzun zincirli alkenlerde ise önce çift bağı düşük numara vermeye çalışacağız. Buradan başlarsak 1, 2, 3 başlangıç, çift bağın başlangıcı 3 numara olur. Buradan başlarsak da 3 numara olur. Bundan sonraki kural şunu diyor. Yan gruplara bak. Yan gruplara küçük numara vermeye çalış diyor. Burada bir metil grubunu görüyoruz. Dolayısıyla buradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci karbonda metil grubu bağlı. 2 metil. Üçüncü karbonda da çift bağın başlangıcı olduğu için 3, toplam karbon sayısı 6, hekzen diyoruz. Hekzan değil, hekzen diyoruz alkenlerde. Bir yapıda birden fazla çift bağ olduğu zaman ne yapıyoruz? Öncelikle çift bağlara düşük numara vermeye çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Buradan başladık. Buradan başladığımız zaman 2 numaraya gelecekti çift bağ. Hangi karbonlarda çift bağ var? Onu belirtiyoruz. 1 ve 3 nolu karbonlarda. 5 karbonlu toplam bileşiğimiz penta. 2 tane N olduğu için dien dedik. Adlandırmasına devam ediyorum. Sikloalkenlerde ise, yani halkalı yapılı alkenlerde ise bizim amacımız çift bağ karbonlarına düşük numara vermek. Buradan da başlayabiliriz. Buradan da, ama burada bir metil grubu bağlı. Dolayısıyla buna da düşük numara vermemiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye başladık. Üçüncü karbonda metil bağlı, onu belirttik. Siklo yapılı bir bileşik. Siklo 6 karbonlu olduğu için hekzen dedik.
Alkenlerden bir tane hidrojen çıkarılmasıyla alkenil grupları elde ediliyor. Etenden eten molekülü CH2 CH2 idi. Bundan bir hidrojen çıkarttığımız zaman etenil alkenil grubunu elde ediyoruz. Bunun da özel adı vinil. Özelliklerine geçelim alkenlerin. Alkenlerde karbon sayısı arttıkça London etkileşiminin gücü artacağından kaynama noktası, kaynama sıcaklığı artar. Molekülde dallanma arttıkça ise kaynama noktası azalıyor alkenlerde. Alkenlerdeki ikili bağ kuvvetli sigma bağı ve zayıf pi bağından oluşuyor. Pi bağları tepkimeye kolay girdiği için katılma ve polimerleşme reaksiyonları veriyorlar. Alkene hidrojen katılmasında nikel ve platin katalizörlüğünde 1 mol pi bağına karşılık. Buradaki çift bağlı alken de her zaman pi bağı kırılıyor arkadaşlar. Buradaki 1 mol pi bağına karşılık 1 mol hidrojen bağlanıyor ve alken alkana dönüşüyor. Etan molekülünü elde ediyoruz. Alkenler bromla katılma tepkimesi veriyor. Bromun karbon tetraklorürdeki kırmızı renkli çözeltisini renksiz hale getiriyor. Buradaki pi bağı kırılıyor. Bunun yerine bromlar bağlanıyor. İki tane brom bağlanıyor. Alkenlere su katılması, bu da çok önemli. Alkenlere su katılması kuvvetli asit, yani asit, sülfürik asit H2SO4 katalizörlüğünde katılıyor. Bu işlem Markovnikov kuralına göre gerçekleşiyor ve sonucunda alkol elde ediliyor. Markovnikov kuralı ne? İkili bağın karbonlarında hidrojeni fazla olan karbona hidrojen katılıyor. Hidrojeni az olan karbona ise hidroksit katılıyor. Suyu HOH diye ayırıyoruz. Hidrojen buraya, hidroksit buraya katılıyor ve gördüğünüz üzere bir alkol yapısı oluşuyor. İkinci karbonunda hidroksit bağlı olduğu için 2 propanol diyoruz. Alkenlere su katılmasıyla bir alkol elde ettik sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi alkenlerde geometrik izomeri. Alkenlerde karbon karbon çift bağına bağlı karbon atomlarına bağlı gruplar Özdeş atom ya da gruplar aynı ise, aynı düzlemde ise buna cis diyoruz. Cis yapı. Karbon karbon çift bağına bağlı olan karbonlara bağlı özdeş atom ya da atom grupları. Bu birinci bileşimimizde ne var? Hidrojenler özdeş. Hidrojenler bu iki tane karbona aynı yönde düzlemin şuradan ayırdığımız zaman düzlemin aynı yönünde bağladığı için cis, komşu diyoruz. Cis birbirine yakın durumda olduğu için cis konum diyoruz. Cis toplam karbon sayısı 1, 2, 3, 4, 5 çiftli bağda olduğu için cis 2 penten dedik. İkinci durumda ise ikili bağ karbonlarına bağlı özdeş atom ya da atom gruplarına bakıyoruz. Özdeş kim var? Hidrojenler var. Bu hidrojenler düzlemin karşılıklı tarafında olduğu için şöyle şuradan düzlemi çizdiğimiz zaman karşılıklı olduğu için trans 2 penten diyoruz. 5 karbonlu. İkinci karbonda çift bağ başlıyor. Şöyle durum olduğu zaman ikili bağlı karbon atomlarına eğer aynı gruplar bağlı olursa alkenlerde cis trans izomeri göstermiyor. Burada aynı karbona aynı gruplar bağlı olduğu için cis trans izomeri kesinlikle yoktur. Alkenlerin ilk üyesi kullanım alanlarına geçelim. Alkenlerin ilk üyesi etilen, meyvelerin olgunlaştırılmasına kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Çabuk bozulan meyveler erken toplanıyor. Bunlar hale getiriliyor meyve hallerine. Meyve hallerinde buna etilen gazı püskürtülerek çabuk olgunlaşması sağlanıyor. Alkenlerin diğer önemli kullanım alanı ise polimer bileşiklerinin eldesi. PVC camda kullandığımız alkenin monomer yapısı bu vinil klorür. Bu monomerler birleşerek polimeri oluşturuyor. Bu da polivinil klorür PVC oluşturmuş oluyor. Böylece alkenler ünitesini müfredata uygun bir şekilde işledik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.